Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şamlar Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbu vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki مَا alem men iktasad, tasarruf eden, israf etmeyen insan fakirlik görmez diyor. Fakirlik israftan gelir. Şimdi bu insanlar her şeyin kıymetini bilmez. Allah'ın Azze ve Celle'nin verdiği nimetlerin kıymeti bilip onları takdir etmediği için ondan sonra bereket kalkar, fakirlik olur. Şimdi dünyada da işte kıtlık var, pahalılık var diyorlar. Sırf bizim memlekette değil. Bizimkiler yani insanlar zannediyor ki sırf burası. Bizim gene Allah'a şükür hepsinden iyi sayılır. Çünkü gene nimet kıymetini bilirler. Herkes bilir. Yani namaz kılan kılmayan şey yapar. Ama gene de israf var. Onun için bereket kalkıyor. Dünyada daha fazla. Allah Azze ve Celle bu israf dedi, kendine boşuna harcamak, başkalarına fakir fukara versen olur. Ama e, boşuna e, çöpe atıp e, alıp e, kullanmadan, etmeden e, yapılan şeyler israftır. Ben cömertim diyor. Cömert değilsin. Sen başkasına cömert değil, kendine, nefsine e, cömertsin, nefsine e, hizmet ediyorsun. Başka şey değil. Onun israf etmek, e, yiyin için israf etmeyin diyor Allah. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Allah Azze ve Celle'nin emri. Yani doyacak kadar, şey yapacak kadar aç kalma diyor. Üstüne başına da evine de bak ama israf etme. Bu büyük bir emirdir, nasihattır.
Onu yapmayan Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı gelmiş oluyor. Ona da bereket kalmıyor. Allah bu herkese nimetini vermiş, nimetin kadrini bilsin diye emretmiş. Onu kıymetini bilen, Allah'a şükreden Allah memnun olur, ona nimetin fazla fazlalaştırır. Yok, ona kıymet vermeyen, israf eden o vakit fakirliğe düşer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği şey budur. İktisad eden fakirlik görmez. Allah bizi de müsriflerden etmesin inşallah. Nimetini de eksik etmesin, ziyade etsin bize inşallah. Onun Allah tevfik. El Fatiha.